Herkese selamlar, herkese merhabalar ve Gri Koç YouTube kanalında bir ilk gerçekleşiyor şu anda. Mücadele öykülerinde geçtiğimiz yıllarda sürekli bir şunu yaptık aslında. Meslek lisesinden X fakülteye, meslek lisesinden hukuka vesaire birçok yere başarı öyküleri, mücadele öyküleri sizlerle paylaştık. Ama şu an ilk kez başka bir hikaye var. Yasin. Geçtiğimiz günlerde Instagram'da birkaç tane hikaye attım. Hemen arkasından bir huyumdur, böyle beş on tane falan mesaja bakarım. Bir baktım Yasin mesaj atmış. Gri planlama defterinin şu fotoğrafı ekrandaki ve hocam ben de bu şekilde kullandım, işte meslek lisesinden tıpı kazandım deyince ben orada bir durdum. Hem de ikinci yılında, yani üçüncü, dördüncü yılında falan da değil. Dedim ki Yasin senle kesinlikle video çekmeliyiz. Birkaç gün böyle bir ikna etmek için uğraştık desem <laughs> yeridir. Sonrasında Yasin bizi kırmadı sağ olsun ve şu anda kanalımızda konuk olarak bizlerle. Daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Ve şimdi karşımızda Yasin var. Yasin, bir kez daha hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Öncelikle direkt şunu sorayım Yasin. Nasıl bir duygu? Geçenlerde Instagram'dan bana mesajı gönderdi. Ben hatta böyle şok oldum. Baktım bizim planlama defterinin fotoğrafı var. Üstte bir yazı var. Meslek lisesinden Niğde Tıp Fakültesi yazıyor. Bunu göndermek, bunu başarmak nasıl bir duyguydu? Önce oradan biraz başlayalım mı?
Aslında hani biraz beni şok edici bir duyguydu. Hani tıp bekliyordum ama yine de biraz şok oldum hani görünce. Bir de ilk defa hani bizim okuldan ilk defa çıkmış tıp.
Vay.
Hani onu da duyunca daha da mutlu oldum.
Çok güzel. Hani meslek liselerinde şöyle bir algı vardır ya. Şimdi hocalarımız genelde hep şunu derler. Haklı oldukları yanlar da var tabii ki. Nedir? Arkadaşlar daha önce hiç buradan böyle bir şey çıkmadı demişlerdir. Sana da dediler çok büyük ihtimal. Sen bunları nasıl duydun, nasıl yorumladın kendi içinde?
Ben işte kendime inanmaya başladıktan sonra yapamazsın diyenler aslında bana etki etmiyordu diyeyim. Daha çok beni hırslandırıyordu. Pek kafama takmıyordum. Yani takıyordum ama iyi anlamda. Hani iyiye yoruyordum. Ben yapacağım. İnanıyorum kendime ve yapacağıma inanıyordum.
Çok güzel. Peki o zaman şöyle başlayalım mı? Evet, yüz dokuz bin ilk yıl sıralama, sonra da mezunken bunu yirmi bine çektim. Burayı konuşacağız birazdan ama ben önce şu on bir kısmını birazcık merak ediyorum. Hani hakikaten on birde bir altyapın falan var mıydı? on ikiye böyle mi başladın? Yoksa vasat mıydı? Birazcık oradan başlayalım. Sonra on iki, sonra da mezun yılını biraz detaylandırmak istiyorum. Buyur, on birden minik bir giriş yapalım.
Bizim on birde aslında sağlıkta olduğum için meslek derslerimiz çok fazlaydı. Hani A Y T adına gördüğümüz tek ders biyolojiydi. Onu da seçmeli olarak görüyorduk. O da zaten sağlıkta olduğumuz için bildiğimiz şeylerdi aslında.
Hı hı. Hı hı.
Sistemler konusuydu. Onu da biliyorduk ama yine de faydası vardı. Ben on birde biraz çalışmaya başlayacaktım ama bazı nedenlerden dolayı çalışamadım.
Hı hı.
on bir o şekilde meslek dersleriyle, okul dersleriyle bitti. Sonra on birin yazında ücretsiz kurs açılmıştı. Bir ay falandı.
Hı hı.
Ona gittim. Hani o sıralarda da çalışmayı bilmiyordum. Bilmiyordum yani nasıl diyeyim, nasıl çalışacağımı, kendimi nasıl yükselteceğimi bilmiyordum. Daha sonra on ikiye geldik. İşte stajlar var.
Okul dersleri var ama bir de kursa gittim ben.
Eyvah.
Okuldan sonra çıkışta haftada üç gündü. Onlara da gittim. Stajdan sonra aşırı yorucu oluyordu ama yine de ders dinleyince biraz faydası oluyordu.
Peki burada hemen şunu sorayım. Tamam, kurs dedin, okul dedin ama mesela her ders size çok da detaylı anlatılmıyor ya da sınıfın şöyle ortamını düşününce az çok tahmin edebiliyorum. Orada ekstra özel destekler aldın mı? Çünkü matematik özellikle şu an kafamda hani acaba nasıl orayı yükseltti, geometri, fizik falan biraz merak ediyorum burayı.
Ben matematikte A Y T kısmını halletmek için özel ders aldım. Diğer derslerden almadım çünkü kendimin halledebileceğini düşünüyordum.
Hı hı.
Ama tam anlamıyla halledemedim ama çalıştım.
Güzel. O çalışmanın sonucunda yüz dokuz bin geldi değil mi?
Evet.
Tamam, şunu dedim mesela kendine, ilk yıl önce on iki buradan bir soru sorayım, sonra mezundan geçelim. Ya daha iyisi olabilirmiş dedin mi o yüz dokuz bini görünce?
yüz dokuz bini görünce daha iyisi olabilirdi ama biraz da olmamasının sebebi ben T Y T'ye girdikten sonra zaten yetiştiremedim. O yüzden aşırı bir moral bozukluğu yaşadım.
Hı hı.
A Y T'm çok kötü geldi. Normalden bayağı kötü gelmişti. Yine de daha iyisi de yapılabilirdi.
Hmm. Peki şimdi mezuna kaldın, kararı aldın. Nasıl bir yıl seni bekledi orada? Neler yaşadın? Detayına gire gire konuşabiliriz. Mesela bizimle nerede tanıştın, bizi nereden buldun ya da bizimle bağın nasıldı, onları da merak ediyorum. Çünkü arkadaşlar şey diyebilir hocam ya kendini araya bir sıkıştırma lütfen. Ya niye merak etmiyor? Böyle bir <laughs> birisi gelmiş yıllar sonra kanala. Merak ediyorum Yasin, buyur.
Ben aslında on birinci sınıfta işte ya da on ikiye yakınken sizinle tanıştım. Yani YouTube'da videolarınızı görmeye başladım. İzliyordum çoğu zaman. O da bana moral motivasyon veriyordu çoğu zamanlarda. Ama ben bazen kendimi aşırı düşürüyordum. Hani çevremdekilerin demesiyle değil de ben kendi kendimi bazen düşürebiliyordum. Ama yükseltmesini de buluyordum bir şekilde. Kendimi yükseltebiliyordum.
Peki mezunsun. Başlıyorsun sürece. Planlı bir öğrenci miydin? Oradan başlayalım. Neler yaptın? Detaya gire gire branş branş bile konuşabiliriz.
Önce mezuna kalma sürecim benim biraz zor oldu. Hani babam falan gitmemi çok istemişti. Hemşirelik çok istiyorlardı. Hani çevremdekiler de gitmemi istedi. Zaten sağlıktan hani tıp çıkmadı dedi. Ben tıp istiyorum dedim. Kalmak istiyorum dedim ama izin vermediler. Ama sonuna kadar direndim.
Hmm.
Bence kendine inanıp güvenenler de sonuna kadar dirensinler. Bir şekilde oluyor yani.
Tamam, bu mesajı verdim. Bu bir cepte. İkna ettin aileyi, başlıyorsun. Başla artık şu sürece.
Halk eğitim kursları vardı bizim burada ücretsiz. İlk başlarda ona başladım.
Hı hı.
T Y T kısmından başlamıştık ilk başta. A Y T matematikte ayrıca görüyorduk. Diğer derslerde T Y T'den başladık.
Güzel.
Matematik hem T Y T hem A Y T birlikte götürüyorduk. Sonra ben T Y T'den oradan üç kaynak istemişlerdi ama çoğu dersten üç kaynak almadım. Çünkü hani çok fazla eksiğim yoktu. Diğer derslere daha fazla vakit ayırmak için.
T Y T konularını ne zamana kadar böyle güzel bir şekilde turladın hatırlıyor musun? Ekim, Kasım o kısmı ya da yaz dönemi miydi?
Birinci dönem bitmeden T Y T konuları bitmişti. Zaten denemelere hani konular bitmeden başlamıştık.
Güzel.
O şekilde devam etti. Ben kurumun denemelerinden hariç kendim evde denemede yapıyordum.
Hı hı.
Hani kendi yaptığımda daha da verim alabiliyordum.
Çok güzel. Peki T Y T'ye başlayan T Y T bir şekilde gidiyor. Mesela biz de bu yıl diyoruz ki gençlere ısrarla Kasım'ın sonuna kadar lütfen diyoruz T Y T'de sağlam bir tur atın. Seviyeniz uygun kaynaklarla.
Evet.
Sen de bunu yapmışsın. Bu bir cepte. Bunu yaparken A Y T'yi de yavaş yavaş başlatın diyoruz. A Y T'ye nasıl başladın ve önce şunu da merak ediyorum. Bu T Y T'nin planı nasıl kurdun? Kendi planlama desteği aldın birisi var mıydı etrafta falan, yoksa sen mi bu sistemi kurdun? Hocalarla falan böyle bireysel görüşmeler yapıyor muydun? Orayı merak ettim.
Bizim sınıf öğretmenimiz vardı. Onunla plan yapıyordum.
Güzel.
Ya da kendi yaptığım planı ona gösterip onaylatıyordum. Hani bir şekilde planımı yapıyordum.
Süper.
Bazen hani bazı eksiklikler olup uyamadığım olursa da hani diğer haftaya aktarabiliyordum ya da bir şekilde halletmeye çalışıyordum.
Peki A Y T. Bunları yaparken A Y T seni zorluyordur tahminimce. Yani T Y T'yi bir, bir şekilde götürüyorsun ama A Y T'de zorlandın mı çok fazla?
A Y T aslında matematik adına çok zorlanmadım. Çünkü on ikiden biliyordum. Hani ilk denememde yirmi sekiz netim vardı zaten. Denemedeki eksikliklerim de dikkat hatasından oluyordu genelde. Hani konu eksiğim çok fazla yoktu.
Hı hı.
Zaten okulda da yani kursta da görüyorduk matematiği. Ben kendim evde de hani testini çözünce zaten halloluyordu bir şekilde. Denemelerle destekliyordum onu.
Çok güzel. Peki fizik, kimya, biyoloji. Fen kısmı yani.
Kimya ve biyoloji kursta görmeye başlamıştık. Mart'a kadar falan bayağı bitmeye yaklaşmıştı, az kalmıştı.
Çok iyi.
Daha sonra karantina başladı. Yani karantinaya kadar aslında ben karantinaya girince biraz stres yaptım. Biraz çalışmayı erteledim.
Hmm.
Hani o arada eksik olduğum yerleri tamamlamaya çalıştım ama pek verimli geçmemişti. O bir aylık falan bir dönemdi o dönem.
Evet.
Hani biraz düşüş dönemimdi ama daha sonra yükselmeye başladım tekrardan.
Hı hı. Yasin, çok özür.
Karantinaya girmeden önce
Buraya ne olur buraya lafını unutma. Hiç fizikten bahsetmiyorsun. Dikkat ettin mi? Ben fiziği çok <laughs> merak ediyorum. Fizik ne yapıyor şu an?
fizik aslında kursta vardı, hocamız da vardı, giriyordu ama ben fizik derslerinde girmemeye başladım.
<laughs> Niye?
Çünkü sevmiyordum değil ama o derste bilmiyorum, normalde hiç uykusu gelmeyen biriyim.
Sevmiyorsun ya da yapmıyorsun.
O derste benim uykum gelmeye başladı. Verim alamamaya başladım ve girmemeye başladım daha sonra.
E nasıl hallettin peki tek başına? Özel ders de almamışsın oradan.
Evde kendim işte Mart'ın başına doğru falan başladım. Video izleyerek hallettim. Konuları hallediyordum. Daha sonra biraz testini çözüp diğer konuya geçiyordum.
Hı hı.
Çünkü vakit az kalmıştı.
Hı hı.
Hani hızlı bir şekilde halledip denemelere başlamam lazımdı.
Hı hı.
Fizik çalışırken diğer derslerden denemelerine başlamıştım.
Hı hı.
Çünkü denemeler bana daha fazla fayda ediyordu.
Güzel.
Dikkat hatalarım çok fazla vardı normalde. Onları düzeltmem için deneme çözmem lazımdı.
Dur orada, çok özür, çok özür.
Diğerlerinden denemelere...
Hemen durduracağım seni. Niye? Denemeler nerede başladı? Yoğunlaştı Dönemi merak ediyorum. Dedin ya Mart'a kadar hatta A Y T, kimya, biyoloji bayağı bir bitirim dedin. Fizik galiba orada bitmedi ama senin denemeler nerede başladı daha çok?
Bizim kurumda her hafta deneme oluyordu zaten. Arada kendim de yapıyordum. Hem T Y T hem A Y T Türkiye geneli falan oluyordu.
Hı hı.
Onlara da giriyordum. Türkiye genelleri falan daha faydalı oluyordu. Aslında hani diğerlerine göre sıralamayı gördüğümüz için fizik hariç diğer derslerden denemelere Mart'ta falan yavaş yavaş başlamıştım.
Süper. Çok güzel.
Daha sonra fizik konularım halloldu. İşte son bir aya kadar karantinaya girdikten sonra T Y T'den haftada üç deneme yapıyordum. A Y T'den de branş denemelerine başlamıştım. Normal genel A Y T denemesini yapmıyordum. Yani branş branş yapıyordum. Daha sonra fizikte bittikten sonra son bir ay falan, bir aydan biraz daha fazla olabilir.
Hı hı.
Her gün işte deneme yapmaya başladım.
Çok güzel.
İlk başlarda yani bir gün T Y T, bir gün A Y T yapmaya başladım.
Hı hı.
Daha sonra her gün T Y T, ardından branş denemesi A Y T'den ya fen ya matematik ya da A Y T genel deneme çözüyordum.
Çok güzel. Peki Türkçe? Türkçeden hiç bahsetmedik. Türkçeyi nasıl hallettin? Merak ediyorum ben yine. Bu arada Türkçe derken şiven böyle biraz daha farklı geldi bana.
Türkçe
Nerelisin? Mersinlisin değil mi? Ama başka bir şey var mı böyle dışarıdan falan?
yok.
Tamam, böyle daha tatlı geldi şive. Bizimkiler normal alışkın. Seninki kulağa çok hoş geldi. Tamam buyur lafını. Bana bugün yorumda kızacaklar. Hocam ne çok kestiniz çocuğu falan diye böyle <laughs> heyecanlandım ya. Vallahi heyecanlandım. Buyur. Çok özür dilerim Yasin.
Ben Türkçe'ye ilk yirmi netlerle falan başlıyordum. on ikideyken de öyle olmuştu.
Hı hı.
Daha sonra paragraf falan çözdükçe artmaya başladı. Ben dil bilgisini kendim test olarak çok fazla çözmedim. Pek çalışasım gelmiyordu aslında. O yüzden çözmedim.
Hı hı.
Ama deneme yapmaya erkenden başlamıştım. Çünkü denemelerde ben gördükçe daha iyi yapıyordum. Onu fark ettim.
Hı hı.
O yüzden denemeye yoğunlaştım. Pek fazla test kitabı çözmedim. A Y T kısmı da öyle. Hani hepsinden birer kitap falan anca çözmüşümdür toplamda.
Hı hı.
Diğerlerini denemeyle kapattım.
Sonra hep denemeler geldi. Peki Türkçe'de zaten bizim zaten paragrafik bitirmişsin.
Evet.
Onu da haberini verdin bize.
Paragrafik ilk başta başladım. Hani soruları çok uzundu. Biraz kendimi yapamıyor gibi hissettim ama sonra alıştıkça yapmaya başladım ve hani kendimi motive etmeye başladım.
<laughs>
Sonra devamı geldi zaten.
Süper. Hepsini böyle hallettin. Artık sınava son az zaman kaldı. Bir meslek lisesi olarak tıpın hayalini kurduğun son birkaç ayın içerisindesin. Şu anda birçok, en az bu videoyu en az elli bin kişi izleyecek. Onlar artık böyle son söyleyeceklerine doğru yavaş yavaş gelelim. Hadi. Neler söylemek istiyorsun onlara? Son bir ayın nasıl geçti? Son günleri nasıl geçti? Biraz paylaşalım.
Hani meslek liseli olunca çevredekilerin hani bize karşı tutumları biraz daha farklı oluyor.
Hı hı.
Hani bunu ben de çok yaşadım ama siz kendinizde, içinizde bir inanç olduktan sonra o çevredekilerin dedikleri size etki etmemeye başlıyor. Aslında daha fazla da size güç veriyor ve inancınızı arttırıyor. Benim öyle oldu.
Güzel. Hı hı.
İnşallah sizin de öyle olur ve başarırsınız.
İnşallah.
Çok güzel ya Yasin, valla çok teşekkür ediyorum sana. İyi ki de bana o gün o mesajı gönderdin. İyi, ben de var iyi denk geldim o mesaja. Vallahi bak Instagram'da her gün yüzlerce mesaj var. Ben bazen hikaye attıktan hemen sonra birkaç tane böyle mesaja bakıyorum. Onda sana denk geldik. İyi ki de denk gelmiş. Eminim şu an videoyu izleyenler arasında çok güzel yorumlar da gelecektir böyle. Hocam iyi ki de gelmiş Yasin falan diye. Var mı son ekle- eklemek istediğin şeyler, yoksa yavaştan finale doğru gelelim.
Eklemek istediğim aslında var mıydı? Şu an aklıma gelmiyor heyecanlı olduğum için.
<laughs> Tamamdır Yasin. Eğer ki bu videonun altında yorumlarda hocam Yasin'i şu konuda bir daha alın, bir daha dinlemek isteriz falan gibi yorumlar gelirse senin kapını çalarız Yasin, söyleyeyim.
Tamam hocam, her zaman.
Peki Yasin, o zaman burada vedalaşalım istersen. Kendine çok çok iyi bak. İnşallah yine yeni videolarda çok büyük ihtimal görüşürüz.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Yasin. Kendine çok iyi bak.